İclal. Ge- geldin. Bana geldin. Seni o kadar çok bekledim ki.
Ben, ben geldim ama gerçekten bilmiyorum ne yapacağımı, hiç bilmiyorum.
Gideceğiz İclal. Buradan gideceğiz. Birlikte gideceğiz. Asla pişman olmayacaksın. Pişman olmayacaksın.
Yok ya. Yok, ben ne yapıyorum ki, oğlumu bile almadım. Ben ne yapıyorum ya?
Gidelim. Gidelim alalım Mert'i. Mert'le birlikte.
Hiç. Açma.
Sakin ol.
Açma ne olur, yalvarırım yalvarırım.
İclal. Bak bu eninde sonunda olacaktı. Eninde sonunda.
Seni burada, bu otel odasında bu adamla görecektim ha.
Sen bunu hak ettin. Bunu gördün Yiğit.
Burada olmaya hakkın yok Yiğit. İclal'e yaptıklarından sonra bizden hesap sormaya hakkın yok.
Sen bunu mu istiyorsun ha? Sen bu herifi mi istiyorsun burada?
Ben bir yuva istiyorum ya. Anladın mı? Ben sadece gerçek bir yuva istiyorum.
Bu herif mi senin yuvan olacak? Ha? Bu adam mı senin yuvan olacak? Ya Mert? Ha? Mertsiz mi? Sen Mertsiz bir yuva mı kurmak istiyorsun? Hmm. Peki. Peki öyle olsun bakalım. Yeni yuvan Mertsiz olsun.
Al annen. Al. Al annene de söyle al. Mertsiz bir yuva istediğini annene de söyle. Çünkü ben seni durdurmayacağım İclal. Bu kez seni durdurmayacağım. Çünkü ben seni...
Kozan. Polis memuru Halil Öztepe. Oğlunuz bir kaza geçirdi. Araba çarptığı için hastaneye kaldırıldı.
O oğlum.
Şu an ameliyatta. Hemen buraya gelmenizi bekliyoruz.
Duyuyor musun? Cahit, duyuyor musun? Oğlumuz doğdu.
Ne oluyor ya?
Oğlum. Oğlum.
Nabız düşüyor. Arttır. elli. yetmiş beş. Ver. Kaybediyoruz. Anneyi kaybediyoruz. Arttır.
Yavrum. Yavruma ne oldu yavrum? Yavrum. Yavrum.
Nerede? Nerede oğlum? Oğlum nerede? Oğlum nerede? Oğlum nerede?
Anne! Anne! Anne nerede Mert? Nerede oğlum nerede? Nerede bir şey söyle.
Nerede? Doktor yok mu? Ha? Kimse yok mu? Oğlum nerede? Nerede diyorum size? Oğlum nerede?
Ameliyat uzun sürecek dediler. İç kanaması varmış. Durumu kritikmiş Yiğit Bey. İclal Hanım. Hemşire, hemşire.
Ezdi geçti çocuğu. Gözlerimin önünde ezdi geçti.
Kim yaptı bunu? Kim yaptı bunu? Kim yaptı bunu?
İşte katil orada.
Yiğit. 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 Aramızda Mert olmasaydı biz çoktan kavuşmuştuk. Çoktan.